Oluyor, değil <laughs> evet gerçekten öyle. Buralı mı acaba? A, değil <laughs> ben? Hayır canım. Gerçek bir İspanyol. Ya. ya. <laughs> Mersi. Ey ee, şekerim, hadi nerede şu müstesna uşan? Bu kadar meraklanacak bir şey yok canım. Kocamın dediğine göre onun insana benzer bir tarafı yokmuş. <laughs> öyle de olsa bir görelim canım. Hadi şekerim, şu uşağının. <gülüyor> <gülüyor> Arif, Buyurun efendim. Evet. Kazımı gönder. Fasistsin efendim. Ah buyurun efendim. Tatlım, vamı şunu tutar mısın? sana? Onlara evet. gidiyoruz. Bir yaramazlık etmek yok. Hayır. Kaldım. kaldı <laughs> mı? Ah, Kleopatra <laughs> Selma, <apresyon. gülüyor> Hangi rüzgar attı? Ah, tatlım. <laughs> uşağının rüzgarı, hayatım uşağının. Hele Efendim? otur Kleopatracığım, bir nefes al. Ah, ah, <laughs> <laughs> Hoş geldin Kleopatracığım. Nasıl <laughs> Nasılsın tatlım? <laughs> tatlı <laughs> <olma. gülüyor> Nasılmış? Bilmiyoruz, biz de görmedik daha! Ah. Öyle şey olur mu şekerim, öyle merak ediyorum! Daireye <laughs> <laughs> kadar duyuldu mu şekerim? <laughs> Duyulmaz olur mu canım? <gülüyor> <gülüyor> Seni istiyorlar! Buyurun efendim, beni emretmişsiniz. Evet, daha önce hazırlatmış olduğum paketi hanımın arabasına koyuver lütfen. Emredersiniz efendim. Size zahmet olacak. Rica ederim. Ah, oh, bu ne harika şey böyle! Harika mı? Yok canım... ...O kadar da değil. Doğrusu çok merak ediyorum. Onu hangi serviste kullanacaksın? Bilumum servislerde. Bence kat katiyen başarılı olamaz. Ben aynı fikirde değilim. Zira iyi bir uçak sahibi olabilmek evin hanımının elindedir. Ona ne istediğini öğretebilirsen başarılı olabilirsin. Haklısın canım. Başaracağından eminim. thank you